En kâne zâ mâlin ve benin. Niye bu böyle bu kadar kibirli, bu kadar çirkinlikler yapıyor ve hiç pervası olmuyor? Neden bunları yapıyor? En kâne zâ mâlin ve benin. Bak bu bütün dünya ehlini şu an kandıran çok malları var, çok çocukları var. Bugün de aynı öyle insanlar ha. Yani o günle bugün arasında hiçbir fark yok. Bugün adam zenginse, tabiri caizse yani bırakıp helayı, helaya gitmeyi normal toplantı odasının ortasına yapsa kimse bir şey demeyecek. <laughs> Neden? Zengin çünkü. Böyle bir saçma sapan bir algımız var bizim maalesef. Malı çok diye, evladı çok diye böyle çirkin ahlaklar sahibi olan insanlara tabi olma. Veyahut da birileri malı çok diye de tabi olmayacaksın. Evladı, iyali, muaşereti çok diye de tabi olmayacaksın. Peşinden gitmeyeceksin. Bizim tabi olacağımız insanlar, peşinden gideceğimiz insanlar, dost seçeceğimiz insanlar, hak ve hakikatin yanında olan insanlar olacak. Öyle bozuk ki bu insanlar diyor ayet-i kerime. İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâtîrul evvelîn. Biz onlara ayetlerimizi okuduğumuz zaman bunlar eski evvel insanların bir takım uydurmalarıdır. Yani hakir, düşük, önemsiz şeyler. Efail sigası bir önceki derste söylemiştik ya. Önemsiz, tutarsız şeylerde kullanılıyor. Geçmişlerin satırları bunlar. Hikaye bunlar ya. Hikaye bunlar. Şimdi tasavvuf ehli erbabı anlattığı zaman çoğu şeyleri <laughs> insanlar da öyle söylüyor yani. Tevilat-ı Necmiye'de de onu söylemiş yani. Hallafi mehin, yani görüşü düşük, çok yemin eden insandan murat nedir? Tasavvuf ehli olmamış ve kendini terbiyeye çekmemiş. Yaptığı ibadetler riyadan kurtulmuyor, duysunlardan kurtulmuyor, ucuptan kurtulmuyor. Her taraftan sıkıntı içerisinde. Bunlara tabi olma. Tasavvuf erbabı da ona bak riyayı nasıl yeneceksin, ihlası nasıl elde edeceksin diye anlattığı vakitte onlara da esatirul evvelin, hikaye bunlar, hikaye deyip geçiyorlar. Mesela tasavvuf erbabının anlattığı müthiş menkıbeler var. Sultan Bayezid Bestami, Abdülkadir Geylani, Şahin Nakşibendi Hazretleri'nin müthiş menkıbeleri var. Harika ahlakları bize öğretiyor. Nasıl yaşandığını, nasıl tecelli ettiğini. Bunları anlatıyorsun öğrensin diye. Hikaye bunlar diyor ya. Halbuki dinlese o gözündeki inat gözlüğünü kaldırıp kalben dinlese harika bir ahlakı öğretiyor orada. Onların halleri, yaşadıkları bizlere. Fakat nefsin boyunduruğu altında yürüdüğü için sen onu ne kadar güzele çekmeye çalışsan da o bütün ibadetlerini belki riya ile yapıyor, ihlası yakalamıyor. O hastalıktan onu kurtarmaya çalışsan da kurtarmak için söylemiş olduğun tedavilerin hepsine ne diyorlar? Esatirul evvelin. Bunlar geçmişlerin nedir? Masallarıdır. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizleri bu kötü ahlaklardan muhafaza eylesin. Hak ve hakikat yolunda daim eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.